Kerim ne yaptın sen? Kerim ne yaptın sen? Bütün topları her yere dağıttın. Gördün mü? Bu ne böyle ya? Evin her yeri top oldu böyle. Kerimcim bu ne böyle aşkım, bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Kerim ne yapmış? Evin her yerini renkli toplarla doldurdu. Abisi hemen bana koşması lazım değil mi abisi? Ne yapmamız lazım abisi? Hemen burayı toplamamız lazım. Efe en güzel sen topluyorsun bu odayı. Kerim toplayalım mı aşkım? Abisi sen poşeti getir. Kerim toplarını hepsini poşete dizsin. Oo, çoraplar da çok güzel Efe, çok güzel anneciğim. Renk renk giyinmişsin. Aa, ellemek yok, ellemek yok, ellemek yok. Hadi bakalım. Abisi başlayalım mı topları toplamaya?
Hayır.
Evet arkadaşlar, Efe toplamaya başladı bile bütün topları. Hadi bakalım Efe'cim toplayalım. Kardeşin dağıttı, işler sana düştü değil mi? Efe'nin de hiç toplamaya niyeti yok arkadaşlar. Kerim sen hala dağıtıyor musun aşkım? Ne yapıyorsun? Toplarla mı oynuyorsun? Hadi abiye yardım et, abiye yardım et. Yardım etmesin mi? Kerim abiye yardım etmesin mi? Kerim topları toplamaya izin vermiyor arkadaşlar. Toplamasın diyor. Ben oynayacağım diyor. Bak abi bütün topları topluyor. Gördün mü? Ne oldu? Ne oldu Kerim? Niye bağırıyorsun? Bak her yeri mahvettin aşkım ya. Bu ne böyle? Her yer koltukların altı, her yer top oldu Kerim. Bu renkli topları doldurdun buraya sen aşkım ya. Gel. Gel. Çoraplar nerede yine? Bizim çoraplarımız meşhur oldu artık arkadaşlar. <laughs> Abisi toplamaya devam ediyor. Aferin benim oğluma. Ya benim oğlum çok akıllı ya. Abisi çağır Kerim'i, sana yardım etsin. Kerim gel abiye yardım et. Kerim gel abiye yardım et aşkım. Abi seni çağırıyor. Abiye yardım et. Abisi çağır bakalım.
Çağırayım.
Kerim abiye top götür. Kerim abiye top götür. Kerim abiye top götür bakalım. Ne oldu oğlum? Sırtına mı çarptı? Acıdı mı anneciğim? Gel bakayım. Gel bakayım aşkım.
Koy poşete.
Hadi Kerim topları koy poşete aşkım. Sen 2 tane 3 tane koy anneciğim, o da koyacak. Sen önce poşete koy.
Bak.
Koy. Aa, ne oldu aşkım?
Kerem bak.
Bak abi ne yaptı? Sen de toplamak ister misin aşkım?
Al.
Aa, abi topluyor.
Yap. Yap.
Al poşete at bakalım.
Yap.
Poşete at bakalım. At poşete. Abi sen birkaç tane daha at bakalım poşete. Aa, abi poşete attı.
Abi poşete attı.
Attı.
Hadi topla anneciğim. Topla bütün topları. Hızlı bir şekilde bakalım 2 dakika içinde toplayabilecek misin bütün topları? Kerim bir daha bu topları dağıtmasın abisi. Saklayalım, kilere koyalım bu topları, tamam mı? Artık Kerim'e top yok. Duydun mu beni Kerim? Artık sana top yok. Sen bütün topları her yere dağıttın aşkım. Kerim. Git abiye yardım et, sana vereceğim yine. Git abiye yardım et bakalım. Abiye ay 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 ne yaptın? Kuşu devirdin. Düzelt onu hemen. Ne yaptın oğlum?
Gittim bir anda. Toplar gitti, kuş devirdi.
Kuşu devirdin aşkım, yazık o kuşa. Onu acilen birine vermemiz lazım anneciğim.
Ah.
Hadi toparlayın, hadi toparlayın.
Ah.
Hadi toparlayalım, hadi toparlayalım artık, yeter bu kadar.
Özür dilerim.
Hadi anneciğim. Hadi bütün topları topla, daha toplamadın. Bak burası da dolu, burası da dolu, gördün mü? Hemen.
Ay ben moralim.
Hemen, hemen anneciğim, hemen. Hadi bakalım. Kerim abiye yardım etmiyor. O topların peşinden koşuyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar ben Kerim'e ne yapayım ya? Bütün evi Kerim dağıtıyor. Bütün evi. O oyuncak sepetini oradan kaldıracağım artık Kerim. Poşeti böyle tutmuş, çekiştire çekiştire buraya getirmiş arkadaşlar. <laughs> Sen nereye getirdin o topları aşkım? Toparlıyor musun Efe'cim? Bak burası da dolu. Kerim şimdi yeşil topa doğru gitti. Hadi bakalım. Her yeri toparlıyoruz. Bütün topları topladık. Kerim salıncakta sallanmak mı istiyor? Hadi Kerim'i salıncağa koyayım mı ben abisi? Sana hem yardımcı olmuyor Kerim. Sen toparlarken o da salıncakta sallansın.
Arkadaşlar şuranın altına baksınız. Görürsünüz.
Bakayım, bakayım. Oo, altı dolmuş Efe'cim. Bütün toplar alta girmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs>
No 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 no.
Hadi Kerim'i de salıncağa koyalım. O sallanırken sen de her yeri toparla aşkım. Evet arkadaşlar, Kerim de sallanıyor. Abisi toparlarken böyle buraları. Kerim de salıncağında sallanıyor. Bal küpü. Sen her yeri dağıttın mı? Aslında seni buradaki salıncağa hapsetmek gerekir Kerim. Salıncaktan çıkamayacaksın, hiçbir yeri dağıtamayacaksın. Seni çıkartmayacağım, orada kalacaksın. Duydun mu beni? Duydun mu beni yaramaz keçi? Sen orada kalacaksın. Çıkmayacaksın.
Arkadaşlar Kerim'e kızınca böyle masum masum bana bakıyor. Çıkmayacaksın. Orada kalacaksın. Tamam mı? Abisi topladın mı? Abisi sehpanın altındakilerini aldın mı?
Almadım.
Hadi bakalım onları da al. Bak sehpanın altı dolu anneciğim. Ah yaramaz Kerim seni. Ah yaramaz Kerim seni.
Oh.
Abisi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor abi Kerim? Topları mı topluyor? Bak burada da var abisi, burada da var.
Nasıl olur?
Her yere girmiş, her yere. Ah Kerim, ah ne yaptın sen böyle? Ne yaptın sen böyle bebeğim? Gördün mü abi ne kadar yoruldu? Abi ne kadar yoruldu.
En sonunda.
Sehpanın altındakiler kaldı aşkım. Onları da alırsan tamamdır. Hadi bakalım onları da alıyoruz. Kerim de buradan abisine bakıyor. Acaba ne yaramazlıklar yapsam? Acaba evi nasıl dağıtsam diye düşünüyor. Değil mi Kerim? Evi nasıl dağıtmayı düşünüyorsun daha bebeğim? Ha aşkım?
Masum masum bakıyor.
Hadi anneciğim sen de toparla bakalım. Evet arkadaşlar, Kerim sallanırken burada, bir de Kerim burada güzel güzel otururken, akıllı akıllı otururken abisi de gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün topları toplamış bulunuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, her yeri tertemiz yaptı. Hiçbir yerde bir tane bile top bırakmadı. Değil mi Kerimcim? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.